Almanya'da öğrencilerin başarısızlıklarının başlıca sebepleri olarak uzmanlar çocuklara hedef verilememesi, motivasyon eksikliği ve ailelerin takip yetersizliğini gösteriyor.
Muss sein, oder? Ja, du kannst das fünfte Beispiel nehmen.
Öğrenciler ders çalışma yöntemlerinden meslek seçimine kadar birçok konuda rehberlik ihtiyacı duymakta. Bu sorunların çözümünde Almanya genelinde yeni bir konsept sunan Pangea Eğitim Merkezleri'nin yeni şubesi Frankfurt'ta eğitim hayatına başladı.
Wo ihr dann auch hingehen könnt für meinen Unterricht habt. Kind fragt mich.
Pangea Frankfurt Eğitim Merkezi Müdürü Dönis Aksunlar, öğrencilere kendilerini evlerinde hissedecekleri bir ortam hazırladıklarını ve her öğrenci için özel çözümler sunduklarını belirtiyor.
Amacımız çocuğun kendine güven duygusunu geliştirmek ve başarabileceğine inanmasını sağlamak. Pangea olarak öğrenciye kendini evinde hissedecek özel bir konsept hazırladık. Abitur hazırlık kurslarımız başta olmak üzere Realabschluss ve 4. sınıf hazırlık kursu vermekteyiz. Bunların yanı sıra göçmenler için entegrasyon kursu ve çocuklar için bakıcı imkanımız bulunmaktadır.
Pangea Frankfurt Eğitim Merkezi'nde Abitur kursları başta olmak üzere Realabschluss kursları, 4. sınıf hazırlık kursları, üniversiteyi Türkiye'de okumak isteyenler için YÇS ve Açık Öğretim Lisesi hazırlık kursu, entegrasyon kursu ve çocuklara bakım imkanları mevcut.
Aus Polen.